iki binlerin ortasına kadar yazılım girişimciliği dendiğinde kurumsal yazılım geliştirmek akla geliyordu. Microsoft, S A P gibi dönemin devleri bunu çağrıştırıyordu. Yazılım girişimcileri de kurumsal ürünler üretmeyi deniyordu bu yüzden. iki binlerin ortasında web sitesi girişimciliği akımı öne çıktı. Facebook, Airbnb, Netflix, YouTube ilk çıktığında hep birer web sitesi girişimi olarak görülüyordu. Gençler de sürekli değişik web sitesi fikirleriyle girişimciliği denediler. Sonra mobil uygulama dalgası geldi. İşte Instagram, TikTok, Snapchat'ler. Ardından blockchain. Şimdi de A I girişimleri koptu gidiyor. Halbuki S A P destek ağı olmasaydı bir hiçti. Airbnb servis kalitesiyle, TikTok sosyal etkileşimle büyüdü. Bugün en büyük girişimlerimize bakın. İşte Sahibinden, Yemek Sepeti, Getir, Martı, Trendyol. Bunlar acaba ne kadar yazılım, ne kadar operasyonel girişim dersiniz? Evet, dönemin dalgasını yakalamak faydalı. Yazılım ve tasarım elbette önemli. Ama tarih boyunca sadece tasarımı ve yazılımı iyi olduğu için başarılı olabilmiş bir yazılım girişimi asla olmadı. O yüzden her şeyin bir bütün olduğunu ilk günden dikkate almak gerekiyor. Ürün geliştirirken beş kişilik bir yazılım ekibinde dört yazılımcı, bir tasarımcı veya ürüncü olabilir. Başlarda ekibin yüzde sekseni yazılımcı iken uzun vadede ürün şekillendikten sonra marketing, sales, support veya success devreye girince belki ekip yirmi kişiye çıkabilir. Ama üründen şirkete geçtikten sonra şirketin belki de sadece yüzde yirmisi yazılımcı olarak kalacaktır. Zaten bana göre çoğu yazılım girişimi de aslında yazılım değil operasyon girişimi. Yazılım aslında operasyonu verimli ve karlı hale getirmek için veya müşterinin işini kolaylaştırmak için vardır. Sonuç olarak bir yazılım girişimi fikriniz varsa bu ürünün yıllar içerisinde oluşacak fazlarını da düşünüp ürünü planladığınız kadar operasyonu ve gelecek süreçleri de baştan tasarlamanız gerekiyor. Çoğu yazılım girişiminde operasyonel süreçler yazılımdan daha kritiktir ve operasyonun planlanması büyük öneme sahiptir. O yüzden ekibin çoğu operasyonel eleman olurken azınlığı yazılımcı olarak kalabilir dedik. Çok nadir olarak bazı yazılım girişimlerinde şirket büyüdükçe yazılımcı oranı yüksek kalabiliyor. Bu şirketlerde de aslında operasyonlar insan yerine bir yazılımla yönetildiği için bu mümkün oluyor. Özetle ne olursa olsun operasyon her şeydir. İster yazılım girişimi kurun, ister bir kahveci açın fark etmez. Ortaya çıkan ürün yani yazılım veya kahve bu işin çok ufak hatta bazen çok önemsiz bir kısmıdır. Büyük kahve zincirleri nasıl çok vasat kahveler yaparak büyüyebiliyorsa yazılım girişimlerinde de aslında aynısı geçerli. Çünkü evet, başlangıç için en önemli şey ürün olsa da büyüme için asıl olan operasyondur. Yazılım girişimlerinde ürün ortaya çıktıktan sonra asıl büyümenin operasyona bağlı olduğundan bahsettik. Dolayısıyla sistemin oturması için doğru takım ve devamlılık şart. Devamlılığı olan başarılı bir takım kültürü oluşturmanın tabii ki farklı yolları var. Ama bir yol var ki bu devamlılığa ve başarıya ulaşmayacağınızın garantisini verebilirim. O da freelancerlarla takım kurmaya çalışmak. Freelance çalışma doğası gereği bağımsız, geçici. Fiyat performans olarak süper bir model. İlk prototip için, tek kişinin kullanacağı çözümler için muhteşem. Ama konu kalıcı bir ürünse, kalıcı bir sistem, kalıcı bir takım kurmaksa freelancerlarla çalışarak sonuç beklemek neredeyse imkansız.
Freelancer modelin çok faydalı olduğu senaryolar da var. Bunun en ideali danışman modeli. Danışman gelir, bilgisini verir, çözümü önerir, size sınıf atlatır ve yollarınız ayrılır. Danışman takıma dahil değildir. Başka bir ideal örnekte ufak bir şirket kendisi kullanmak için bir yazılım geliştirtir. Bütçesi yetmeyeceği için büyük bir şirkete değil, maliyeti uygun ama iyi bir freelancerla çalışır. Bu sayede normal bir yazılım şirketinden alamayacağı çözümü bir freelancer'dan küçük maliyete almış olur. Yani sınıf atlar. Ama ürün kendine özel geliştirildiği için tekrar kullanamaz. Freelance modelin uzun vadede verimli olması için mutlaka ekibe dahil olunması gerekiyor. O yüzden freelancer ve danışmanlarla çalışıp memnun olan büyük şirketler bir süre sonra bu freelancer kişilere iş teklif ederler. Özetle tek bir kişi veya senaryo için ya da kısa bir dönem için freelancerlarla çalışmak çok verimli bir çözüm olabilir. Ama ihtiyacınız olan uzun vadeli, sürdürülebilir bir operasyonsa takım olmak şart.